Merhaba dostlar. Ee, Selda San YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kadınların korkulu rüyası olan selülitler için bir peeling tarifi vereceğiz. E, selülit vücudumuzun arınmaya ihtiyacı olduğunu gösteren alarm sinyalleridir arkadaşlar. E, peelingimiz için peelingi banyoda, banyodan önce yapıyoruz. Bir beş on dakika oraya masaj yaparak, selülitli bölgemize masaj yaparak uygulama yapıyoruz ve sonrasında duşumuzu alıyoruz. E, bunun için öncelikle Hindistan cevizi yağı, e, kullanıyoruz. Şöyle söyleyeyim, ben bugün, e, bu ölçüleri çay kaşığı olarak veriyorum. Çünkü ben bugün bunu uygulamayacağım. E, fazla da yapmak istemiyorum bundan dolayı. E, bunu birer çay kaşığı ölçülerinde veriyorum ama siz yaptığınızda bir yemek kaşığı ölçüsünde yaparsanız sizin için daha uygun olacaktır. E, bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağını benmari usulü burada erittim, hazırladım sıcak suyun içinde. Bunun içine bir çay kaşığı kahve telvesi, yani bugünkü içtiğiniz, gün içerisinde içtiğiniz kahvenin telvesini de kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı karbonat ve bir çay kaşığı, şimdi şöyle söyleyeyim ben, yağların, e, ısıtıcı etkisi olması gerekli. Isıtıcı etkileriyle deri altına hızlı etki ettiği gibi kan dolaşımını hızlandırarak selülit, selülitleri ortadan kaldırması, parçalaması gereklidir. E, bunun için kullanacağınız yağlar limon, greyfurt, portakal, e, kekik, susam gibi yağları kullanabilirsiniz. E, ben de bugün limon yağı kullanıyorum. Size de, e, sizin evde hangisi varsa, hangisini kullanmak istiyorsanız, e, o yağı kullanabilirsiniz. Yine bu da bir çay kaşığı olacak. Bir çay kaşığı da içine su koyuyoruz. Peelingimiz hazır arkadaşlar.
Cildimize peelingi ben elime yapayım. Bu şekilde sorunlu bölgemize masaj yaparak, dairesel şekilde masaj yaparak cildimizi peelingliyoruz. Bu şekilde. Bir beş on dakika masaj yapmamız her bölgeye yeterlidir. Buradaki kan dolaşımlarımızı hızlandıracak arkadaşlar. Yani kullandığımız yağlar da ısıtıcı yağlar. Bunlar hemen hızlı şekilde cilt altına giderek oradaki selülitlerin ortadan kaldırılmasını, yağların erimesini sağlayacaktır. Karbonat da zaten peeling etkisi yapacaktır cildimize. Aslında tüm cildinize bile uygulayabilirsiniz. Sadece selülitli bölgeye değil, diğer bölgelerinize de e, sürüp e, selülitli bölgelerinize de fazladan masaj yaparak uygulama yapabilirsiniz. Kahve damarları daraltarak şişliği. Evet, elimi yıkadım. Yani inanın elimdeki o peeling farkı bile, yani o yumuşaklığı ve pürüzsüzlüğü hissedebiliyorum elimde bile. Aradaki farkı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten çok büyük bir fark var. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğen yapmayı unutmayın. Saygı ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.